Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdiki anlatacağım video Osmanlı ibaresi nereden geliyor? Osmanlı sıkma, Osmanlı Katalin, işte Osmanlı Rüzgar Gülü. Bu ibare nasıl ortaya çıktı? Burada size görsel olarak anlatmaya çalışacağım. Bugüne kadar hani böyle üstün, kendini üstün gören, çok bilmiş gibi mesela anlatmaya çalışmadım. Ben doğal, halkın içinden, insanlara daha yakın gelen, sıcakkanlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü bir şeyi çok iyi biliyor olmak o işte uzman olduğun anlamında değil. İnsanoğlu ölene kadar her şeyi öğrenir. Bugün ben bu anlattıklarım %100 doğrudur demiyorum yani. Ben sadece 2000 yılında tesbih işine girdim. Buradaki en büyük avantajım benim tespihi çok güzel bir çağında yakaladım ve çok güzel bir dönemde çok güzel muhabbet, sohbet, dostluk, arkadaşlık vardı. Hiç kimse kendi birbirini kırmazdı, üzmezdi. Birbirine bağlıydı. O dönem çok güzeldi. Çok güzel bir dönemde tespihi yakaladım ben. Benim alternatifim o. Değilse ben ilkokul mezunuyum. Gerçekten cahil bir insanız biz. Hani kültür olarak Türkçemiz iyi olmayabilir. Türkçe'de her şeyi iyi bilmeyebiliriz. Ama Türkçeyi çok iyi bilip de insan olamamış insanlar var ülkemizde. Allah öyle etmesin hiç kimseyi. Burada size görsel olarak tek tek anlatacağım. 2000 yılına döndüğünüzü hayal edin arkadaşlar. 2000 yılına geldik. 2000'li yılda bu kadar çeşit tesbih var. Yani hemen hemen bu kadar, bu civarda, %100 bu kadar demeyeyim de bu civarda dönüyor tesbihler. 2000'li yılında tesbihin anlatımını anlatıyorum. Yaşadığımı anlatıyorum. 2000'li yılında ilk tesbihimi Çankırılı Hasan abiden, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Hasan abiden gittim, satın aldım. Ben kehribar tesbih istedim. Ne kadar dedim. İşte 27 milyon 500 bin lira dedi. Hatta çıkarttı. Bana şöyle bir tesbih verdi. Tamam, ben aldım bunu. Ya abi dedim, bu çam kokmuyor. Hani kehribar çam kokuyor falan dedim. Bu sıkma dedi. Kehribar ibaresini bile kullanmıyor. Bu sıkma dedi. O senin dediğin damla dedi bak. Bu damla, bu sıkma diye geçiyor. Kehribar ibaresini bile Hasan abi arkasına koymuyor. Çünkü ihtiyaç yok. Sıkma var, damla var. İkisi de kehribar zaten. O dönemde başka bir şey yok. Katalin var 2000'li yılında. Katalin diyorlar. Ne abi Katalin? Ya sert plastik. Bak samimiyetimle inanın buna. Kamil dayı var. 70-80 yaşında Kamil dayı. Allah uzun ömür versin. Gerçekten tespihe ömrünü vermiş. Bu işin piri olan bir adam. Kamil dayı bulursanız Ankara'da denk gelirseniz telefonunu bulun. Kamil dayı ile konuşun, sohbet edin, sorun. Kamil dayı da bilir. Katalin, sert plastik. Bu kadar. Yani Katalin'in türevleri yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok orada. Sadece bütün tespihler sarı, kırmızı, mavi, yeşil, rengarenk Katalinlerin tek bir ismi var. Katalin. Başka yok. Şimdi dönem dönem gideceğim. 2000'li yılından bahsediyorum. Ateş. Sonunda kehribar yok. Kırmızı ateş.
Öyle. Sarı ateş. Başka yok. Yeşil ateş bile yok. 2000'li yılında o sarı, kırmızı, yeşil Alman ateş, zar ateşleri 2000'li yılında bile ortada böyle daha kimse bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Ben 2002, 2003'e geldiğimde o sarı, kırmızı, yeşil zarları gördüm ve yeni olduğunu söylüyorlardı. Diyorlardı ya bu malzeme yeni, eski değil. Daha Osmanlı ibaresi yok bakın. Gidiyoruz böyle. Ondan sonra bu Yemen zarları, objeler, kül tablaları, şemsiye sapları falan hepsi sıkma. Kül tablasını alıyorsunuz, böyle kocaman bir kül tablası. 150 gram, 200 gram bedava o zaman. Yani 800 dolar, 700 dolar koca bir kül tablasını şu anda belki 10 bin dolar isterler öyle olsa. Kül tablasını kesiyorsunuz, içinden zümrüt yeşili çıkıyor. Masmavi hareli çıkıyor. Bordo mavi çıkıyor. Rengarenk öyle güzel kül tablaları var ki. Hatta onlara bile çamur atan. Ya bu işte sıkma olmayabilir. Sıkma mı değil mi, plastik mi, yakıyorlar, kokluyorlar. O dönemde de gidip ekspertizini yaptıracağınız bir dönem yok. Rahmetli Hasan abi bir tesbih aldı böyle kocaman. 150 gram falan var tesbih. Hasan abi o dönemde de 1500 dolar falan tespihe para verdi. O zaman plastik mi sıkma mı onun tartışması var. Yeni eski tartışması yok. Plastik mi sıkma mı onu tartışıyorlar. Plastik dediler Hasan abinin elindeki tespihe. Üzüldü Hasan abi, 1500 dolar para verdi. Adam aldı gitti. Telefon yok. Cep telefonu daha yeni yeni çıkıyor o dönemde. Adam aldı gitti. Şimdi Hasan abi baktı etti bana gösterdi. Biz de birlikte sürekli istişare ediyoruz. Hasan abiyle sürekli yüz yüzeyiz. Dükkan benim, çanak anten satıyorum o zaman işte. Pardon, cep telefonu falan. İlk 2000'li yıllarda cep telefonu yapıyordum. Sonradan çanak antene geçtim. Hasan abiyle de sürekli yüz yüzeyiz, bana gösteriyor diyor. Dedim ya Hasan abi ben de hani senden öğreniyorum ben de. Ama güzel parlak duruyor falan, böyle kokluyoruz mokluyoruz falan. Sonra birkaç kişi geldi, 300 dolar vereyim, 500 dolar vereyim, 700 dolar vereyim. Ha dedi Hasan abi, demek ki bu plastik değil, bak adam 700 dolar veriyor. Ve Hasan abi tespihi sattı. Yani 1800 dolara falan sattı diyeyim. Neyse, konuyu dağıtmayayım arkadaşlar. Buna sıkma diyorlar. Buna damla diyorlar. Kehribar ibaresini bile koymuyorlar sonuna. Gerek yok çünkü malzeme belli. Başka bir malzeme yok. Katalin, kuka, işte sarı ateş, kırmızı ateş bu. Bu sıkmayı alıp bu renge sıyıranlara iyi gözle bakmıyorlar. Ya sen tespihi mahvetmişsin, sıyrılır mı diyorlar. Hatalı tespihler, delikleri falan kötüyse sıyrıldığı zaman ona iyi gözle bak. Oo, bunun renk alması 30-40 sene süre, 50 sene süre. Kötü etmişsin diyorlardı, bakmıyorlar. Aynen böyle bak, yaşadığımı anlatıyorum. 2003-2004'lere geldik. Sarı, kırmızı, yeşil zarlar çıktı ortaya. Bunların içerisinde mavi çıktı, lila çıktı, pembe çıktı. Onda parlament mavisi mesela çok güzeldi. Zümrüt yeşili çıktı. Şaşırıyorlar. Allah Allah, yeni mi acaba, eski mi? İşte eskide bu şey var mı falan.
Ondan sonra sene geldi 2005-2006, bakın tarih veriyorum. Şu şekilde sabun şeklinde Almanya'dan bloklar geldi. Bu işte 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir teyze varmış da işte bodrumunu açmış da bodrumdan çıkartmış da öyle hikayeler yazılı. Bu Almanya'dan geldiğini söylüyorlar. Bakın ben de onların yalancısıyım. Gözümle görmedim. Ben buradan Kıbrıs'a bile gitmedim. İşte gelmiş Almanya'dan bu. Bunu eğer tesbih yapmazsan buraya koydun ya, bir hafta 10 gün içerisinde tuzla buz oluyor. Çıtır çıtır kırılıyor, dağılıyor, gidiyor. Tamam mı? Bu malzeme kırılıyor. Buna da Alman ateş diyorlar. Saydam bir renk. Sarısı var, kırmızısı var, yeşili var. Bir de siyah harelisi var. Bal rengi, içinde siyah karışım var. Dört rengi var bunun. Dört renkte ne yapıyor bu? Buraya koydun, tesbih yapmadın, tuzla buz oluyor. Çöpe gidiyor bu. Tesbih olacak duruma gelmiyor. Büyük, büyük blok getiriyor, o da tuzla buz oluyor. Sonra bunu öğrendiler. Serafreşle sarıyorlar üzerini. Üstüne vernik sürüyorlar. Kimi şey sürüyor, oje sürüyor. Hava almasın diye etrafını ojeyle kapatıyor falan. Öyle öyle. Ondan sonra sene geldi 2007-2008, bak samimiyetime inanın. Böyle böyle delikli, Yemen zarı değil ama bak böyle büyük 100 gram, 150 gram, 200 gram delikli. Suriye'den geldiği söylenildi o zaman. Sıkma dediler. Hareli, sarı ama mile taktığınız zaman şişiyor gidiyor. Durmuyor mile. Sıkmayı mile taktığınız zaman zınk diye oturuyor mesela. O gelen malzeme bunun gramını 5-6 dolara satıyorlar. O 1,5 dolara satılıyor. 2 dolara satılıyor. Ama mile takıyorsunuz şişiyor. Böyle vuruyorsunuz bıçak. Kesmiyor bıçak, şişiyor ediyor. Tutmadı malzeme. Kimse almadı, satmadı. Bu dediler sıkma değil dediler falan. Sıkma mı değil mi? Daha hala Osmanlı ibaresi yok ortada bak. Ondan sonra 2008-2009'a gelince bu rengarenk sıkma, ateş denilen koca koca blokları döktüler. 800 dolara 900 dolar kilosunu sattılar ilk çıktığında. Bidonlarla epoksileri yurt dışından getirdiler. Burada fırınlarda pişirdiler. Hatta bazı ustaların atölyelerinde yangın çıktı. Fırınlarda pişirirken ederken krom kazanlarda kaynattılar, karıştırdılar, bilmem ne yaptılar falan. O zaman şu çıktı ortaya. Dediler ki yeni sıkma, eski sıkma. Niye? Adam bunu 200 liraya alıyor, bunu 2000 dolar alıyor. 2000 dolar adam alan da sıkma çekiyorum diyor. 200 TL'ye alan adam da sıkma çekiyorum diyor. Şimdi ikisi karşılaştığı zaman 2000 dolar veren diyor ki ya Allah Allah beni kandırdılar mı acaba? Bu da sıkma, bu da sıkma. İkisi de sıkma. Çakıştı. Yeni sıkma, eski sıkma dediler. Bir müddet sonra o da tutmadı. Yeni sıkma, eski sıkma. Ne yeni ne eski onu da bilmiyorlar. Ondan sonra Osmanlı sıkma ibaresi ortaya konuldu. Bunu satan arkadaşlar çıkarttı ortaya. Esnaf, tüccar arkadaşlar. Bu Osmanlı sıkma kehribar. Niye? 1900'lü yıllarda Osmanlı döneminden geldiği için döneminden dolayı Osmanlı sıkma kehribar dediler buna.
Ve içerisinde haresi varmış, yokmuş, damarmış, dikmiş, yanmış. Onun bile bir ehemmiyeti yoktu. Sonradan sonraya yok rüzgar gülü, yok helezyon damar, yok dik damar, yok yan damar, yok hareli, yok bilmem neli. Bunlar sonradan sonradan ortaya çıktı ki niye? Malzemeye değer katabilmek için. İşte helezyon damarsa 12 dolar eder, öbürü ise 10 dolar eder, haresi ise 5 dolar eder. Niye? İşte malzemeye bir renk katalım diye. Hatta yine 2000'li yıllara döneyim. Ben 70-80 yaşında çok eski ustalarla oturdum, konuştum, ettim. En yakın tarihte bilinen, Allah rahmet eylesin, Yusuf Özgen Usta'yı biliyorlar. Yani belli bir kaynak, yazılı bir kaynak yok. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Bir video yok, bir resim çekilmemiş, hiçbir şey yok yani tesbihle ilgili. O zaman şey de yok yani, böyle modeller falan da yok. Yani İran'dan geliyor diyorlar işte sıkma. Buna şey İran sıkması diyorlar plastik tesbihlere. Bizim evimizde de vardı. Ben 8-9 yaşındayken bizim evimizde büyük bir plastik tesbih. Tesbihten az çok anlayan alıyordu. Ha bu İran sıkması diyordu. Plastik demiyorlar. Tesbih hakikaten plastik yani. Polyester ama 50 senelik falan bir plastik. Sıkma kehribar olmadığı için de İran sıkması, bu İran'dan geliyor diyorlardı o zaman, o dönemde. Vesselam bu renkli malzemeler işin içine girdiği için Katalin'e de niye bu ibareyi getirdiler? Katalin o kadar çok renkleri var ki beyaz, sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Bu sıkma kehribardan daha çok renkli olduğu için Katalin'in de bu çiğdem rengi çok güzel olduğu için Katalin normalde tıraşlarken, tesbih yaparken acı bir kokusu vardır. Genzinizi yakar böyle. Talaşını yaksanız koklayamazsınız. Acıdır. Bu acı koku miskevi denilen Katalin'de yok aslında. Çok böyle hoş bir naftalin kokusu gibi böyle mentolimsi bir kokusu var. Yaktığınız zaman da çok rahatsız etmiyor. Talaş yumuşak, yapımı yumuşak, çekimi yumuşak. Yani sanki Katalin'le kehribarın arası gibi bir şey. O yüzden belki de mis gibi koktuğu için miskevi bağ diye 2010-2011 yıllarında veya 2012'de hatırlamıyorum miskevi ismini aldı. Sonra gel gelelim bu sefer miskevi'nin yenisini döktüler. Döküm olarak. Şimdi yeni miskevi, eski miskevi. Ona da ne dediler? Osmanlı miskevi Katalin. Niye? Yeni dökümlerden ayırt etmek için. Bugün Katalin'i o kadar güzel döküyorlar ki yeni dökülen Katalinler nereden baksanız eskisinden güzel Katalinler dökülüyor. Yani gidin kapalı çarşıya girin bakın rengarenk binlerce renkte Katalin var. Yani herkes bunu alıyor, satıyor, ediyor. Yani bugün şuradan size örnek vereyim. Ben toprağı çok seven bir insanım. Toprağı işlemesini, etmesini ve yağmur suyu mesela özellikle her zaman annem bize Nisan yağmurları yağdığı zaman kaplar koyardı dışarıya. Orada biriktirdiği suları bardağa doldurur. Bize Nisan yağmurunu içirirdi.
Günümüze geldik, 2023 yılında toprağın kokusu bile kalmadı. Bak samimiyetime inanın. Bu yıl köydeki bahçeyi çapalcıya çapalattırdım böyle. Bir tane toprak kokusu gelmiyor. Yağmur yağardı eskiden, buram buram toprak kokusu gelirdi ve dünyanın en güzel kokusu seçildi. Toprak kokusu. Girin internete araştırın. Dünyanın en güzel kokusu toprak kokusu seçildi. Ama bugün yağmur yağıyor, topraktan bir koku alamıyoruz. Yağmur suyunu içiyoruz. Eski çocukluğumuzda yağmur suyunun tadı yok. Ne bileyim Bursa'daki Uludağ suyunu içiyorsun. O Uludağ suyunun eski tadı yok. Suyun bile tadı kaçtı. Toprağın bile tadı kaçtı. Sebep bu kadar insan, bu kadar milyonlarca insan ne yapıyor? Hastalanıyor, ediyor, antibiyotiği, şeker ilacı bilmem neyi, bir sürü ilaç kullanıyor, kimyasal ilaçlar alıyor, ediyor, vücuduna serum takılıyor, ameliyat oluyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ne yapıyor? İdrar yoluyla tuvaletten, affedersiniz, kanalizasyondan bir şekilde süzme, arıtma diyor ama toprağa karışıyor. Topraktan ne oluyor? Buharlaşıyor gökyüzüne. Gökyüzünden yağmur oluyor, aşağı iniyor. Bu şekilde aradan 20-30 yıl geçti ve doğanın dengesi tamamen bozuldu. İşte bu malzemenin kıymetli olmasının sebebi, ben onu diyorum. Bu malzemeyi tornaya takıp da işlediğin zaman bir huzur veriyor. Niye? 80-100 yıl önceki belki de aldığı oksijeni bugün dışarıya çıkartıyor. Havayı. Belki de 100 yıl önceki havayı biz teneffüs ediyoruz. İşte ben onu demek istiyorum. Burada Osmanlı sıkma denilmesinin sebebi bunu Osmanlılar yapmamış. Osmanlı padişahlar döktürtmemiş. Belki de zaten bu tesbihler Almanya'da makinede yapılmış. Almanlar belki de basıp basıp göndermiş bize, bilemiyor ki. Yunanistan 2014'tü sanırım, yanlış söylemeyeyim. Kriz yaşadığında o kadar çok sıkma tesbihler geldi ki böyle. O galipler, horozlar dedikleri yüzlerce ben tesbih gördüm. Yunanistan'dan bize durmadan tanımadığımız Yunanistan'dan mesajlar geliyordu. Dedemin tesbihi alır mısınız? Paraya ihtiyacım var, satıyorum. İşte iyi fiyata alırsanız vereceğim. Kaç tane tesbih geldi Yunanistan'dan bize? Bu sıkma kehribar, Osmanlı sıkma kehribar dediğimiz Yunanistan'da yüzlerce tesbih geldi. Şimdi eBay'e girin. eBay mi, eBay mi ismi işte cahil olduğumuz için bilmiyoruz. Türkçemiz de kıt. O yüzden eBay mi, eBay mi diyorlar işte. Oraya girin. Bakalit Amber yazın. Bunun Avrupa ismi Bakalit Amber. Bunun ismi de Amber. Bakalit Amber yazınca şimdi eBay'de ne çıkıyor? Ottoman Bakalit Amber. Ottoman Amber. Bir girin. Ottoman Bakalit. Osmanlı diyor adam. Bunu Avrupa söylüyor. Biz söylemiyoruz yani. Ha o zaman burada ne oluyor? Şu oluyor. Bu kadar toplumu alıyoruz. Buna Osmanlı ismini koymuş. Bu kadar toplum hiçbir şey bilmiyor. Bir tane kıytırık sıradan Yusuf Usta tesbihçi. Kardeşim bu sıkma kehribar ya. Bu Osmanlı değil. Bu sıkma kehribar arkadaş. Ben bunu söylüyorum. Bu sıkma bu. Buna sıkma diyeceğiz artık biz. Başka bir şey diyemeyiz. Ya böyle bir şey yok. Yani bugün girelim o zaman TDK tespih yazmış. Tespih diyelim. Tespih çekiyor. O ne elindeki tespih? Tespih var mı? Tespih. Tespih bir kere bizim Türkçemize bile uyumlu değil gibi sanki. Tespih. Tespih yani. Söylenilemiyor bile. Tespih diye yazılıp da tesbih diye okunur mu?
Herkes tesbih diyor. Niye tesbih diyor? Bilmiyorum işte, o zaman bunu düzeltelim biz. Bir de bu var. Yani demek istediğim 2000'li yılından 2023 yılına kadar arkadaşlar yaşadığım daha çok şey var. Bu konularla ilgili çok da hikayeler var aslında aklıma gelen. Ama fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yani demek istediğim gibi burada Osmanlıymış, değilmiş, sıkmaymış, katalinmiş. Önemli olan bu malzeme gerçekten bundan 50-60 sene, 80 yıl önce dökülen malzeme bu mu? Yoksa şurada şu yeni dökülen malzeme bu mu? Yani ben de kendimi alanın yerine koyuyorum. Adam 500 TL'ye sıkma kehribar almış. Adam da 2000 dolar vermiş, bu tespihi almış. Ya üzülür insan ya. Bu da sıkma, bu da sıkma dediğin zaman adam gerçekten üzülür yani. Buna bir değer vermiş. Buna antika olduğu için, eski olduğu için. Nerede yapıldığının bir ehemmiyeti yok yani. Almanya'da yapılsın, Portekiz'de yapılsın, Fransa'da yapılsın, Türkiye'de yapılsın yani. Nerede yapılırsa yapılsın. Bunda bir eski varsa bir maneviyat var. Niye bu kadar antikacı var? Niye bu kadar antikalar pahalı? Niye herkes antikaya düşkün? Yani benim dükkanda bir sürü antika objeler vardı eski ofisimde. Herkes geldiği zaman hayran kalıyor, bakıyor, böyle inceliyor, kokluyor, ediyor ya. Tarih bu diyor ya. İşte eski insana hoş geliyor. Niye? Artık kalmadı hiçbir şey. Ne içtiğimiz suyun tadı kaldı, ne toprağın tadı kaldı. Toprağa tere maydanoz ekiyorsunuz. Bak samimiyetimle 3 yıldır böyle oluyor. Tereyi maydanozu ekiyorsunuz. İki kere kopartmadan tohuma dönüyor. Aniden bak hiçbir şey vermiyorum. İnanın bir tane ne şeker gübresi veriyorum, ne vitamin veriyorum, ne bir şey veriyorum. Sadece gübre, işte torf gübre atıyorum altına. Toprağı sevdiğim için onu söylüyorum. Tere, maydanoz, roka, soğan, yeşil soğan ya ekiyorsun. Abi iki kere kopartıyorsun salataya. Üçüncüye bir bakıyorsun tohuma dönmüş. Maydanoz ekiyorsun, iki kere kopartıyorsun, üçüncüye tohuma dönmüş. Yani toprakta bile aşırı bir şey var. Hormon var gibi geliyor. Yani toprak ya bu normal. Ben hiç hormon dökmedim bahçeye ama hormon var bahçede. Belki de yağan yağmurlarla diyorum ya işte bu bunca insan hastalanıyor, ediyor, ilacı kullanıyor, içiyor, idrarı yapıyor tuvaletten, akıyor kanalizasyondan, arıtmadan gidiyor. Bu gökyüzünden geri bu döngüyle her yere üstümüze yağıyor. İçtiğimiz sular zaten artık antibiyotikli, antibiyotik kullanmamıza falan gerek yok. Bu benim düşüncem. Ha buradan doktor abiler de alınmasın ya Yusuf Usta bir artık doktorluğa soyunmadığın kalmadı desinler. O yüzden kimse kusura bakmasın. Beni de çok arayan oldu. Buraya kadar da dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Bütün bana destek veren arkadaşlara teşekkür ederim. İnanın onlarca arkadaş aradı. Ya ustam sen kafana takma, üzülme, boş ver. Ben üzülmüyorum. Buradan o yaşlı amcamızın da dedemizin de artık neyimizse ellerinden öpüyorum. Allah onun işini gücünü rast getirsin. Hayırlı, bereketli, çok kazancı olsun. Aşırı derecede para kazansın. Ve çok parası olsun ki bu işlerle uğraşmasın. Çok parasıyla kendi başka keyfine baksın. Kendine bir tekne alsın. Yat alsın artık ne istiyorsa onunla gezsin. Hayatını yaşasın, işi gücü rast gitsin.
Herkes hakkında biz iyi düşünüyoruz. Bütün ustalarımız hakkında da iyi düşünüyoruz. Dediğim gibi herkes her istediğini söyleyebilir. Benim söylediğim kanun değil. %100 doğru olmayabilir de. İçinde hatalar da olabilir. Ben sadece 23 senenin vermiş olduğu tecrübeyi burada insanlara aktarıyorum ki niye? Ben zamanında ben de kandırıldım, ben de yanıldım, bir sürü problemler yaşadım, sıkıntılar çektim. İnanın ilk tesbih yapmaya başladığımda şu parmaklarım akşama kadar böyle parça parça kesiliyordu, kanıyordu. Akşam yara bantlarıyla falan kremlerle sarıyordum, iyileşiyordu. Ertesi gün tekrar tesbih yaparken yine yaralanıyordu, yine parçalanıyordu. Çünkü beni kimse atölyesine koymadı, göstermedi, etmedi. Bir dünya problemler yaşadım. Kendi kendime böyle öğrenmeye çalıştım. Yine Allah razı olsun. Cem Ustam sağ olsun. Hani Cem Bülbül'ün sayesinde ben tesbih yapmayı bugünlere gelmişimdir. İlk diyeyim çarkı döndürmeyi Cem Bülbül vermiştir. Sonra bir takım problemler oldu ama Allah ondan bin kere razı olsun. İşi gücü rast gitsin. Ve Cem Usta yeri gelmişken söyleyeyim. Yani 14-15 yaşında bu tesbih işine kemane ile başlamış. Ankara'nın en eski tesbih ustasıdır bakın. Yani Ankara'nın en eski amcası Lütfü Usta ve Cem Usta Ankara'nın en eski ustasıdır. Yani onu söyleyeyim yeri gelmişken. Gerçekten insan gibi insandır. Ustalığı da çok iyidir. Hani görüşüyoruz sağ olsun şu anda. Bize de çok da emeği var. Helal eder inşallah. Demek istediğim arkadaşlar bu işe yeni başlayanlar, onu diyordum işte, parmaklarım kesiliyor. Ertesi gün sabah tekrar geliyorum, yine kesiliyor, yine parçalanıyor. Çok zor şartlarda bugünlere geldim. Ben istiyorum ki bu işi herkes yapabilir. Yapsın, etsin, iyi yerlere gelsin ama zahmet çekmesin. Bizim çektiğimiz zahmetleri çekmeden kolayca, düzgünce, güzelce yere gelsin. Ekmeğini kazansın, hayırlı insan olsun. Kendi ailesine, vatanına, milletine hayırlı insan olsun diye uğraşıyorum. Yani burada iyi insanlar kandırılmasın. Kötü insanlar, sahtekar insanlar bunları kandırarak iş güç yapmasın. Ben bunun peşindeyim. Yani bir kişi dese ki ya Allah razı olsun ustam sağ olasın, senin sayende biz de bilgi sahibi olduk. Burada da çok önemli bir nokta söyleyeceğim arkadaşlar. Bak samimiyetime inanın. Ben tesbih yapmasaydım, tesbihten anlamasaydım 23 senenin tecrübesini ben size söyleyeyim. Bugün atıyorum 2000 dolara bir tesbih almaya imkanınız yok. Olmayabilir. Herkesin imkan meselesi. Allah kimseyi yoklukla sınamasın. 2000 dolara, 3000 dolara tesbih alma imkanınız yok. Gidin kehribar seviyorsanız atıyorum şöyle bir kehribar alın. 100 lira, 200 lira verin. Emin olun hani kehribar dediklerinden yeni kehribar bunlar işte dökülüyor. Bunu alın. Bunu sevin, bunu çekin, buna sahip çıkın bu tespihe. Ama bu tespihi kimseye vermeyin, sağa sola atmayın. Bakın bunu masanın üzerine koyarken bir şöyle koymak var.
Şöyle atıyorsanız buna değer vermiyorsunuz. Yani bu tespihin maddiyatı önemli. Buna değer verin. Bunu çekin, bunu sevin, kullanın. Bak bu söylediğimi yabana atmayın, bir köşede kafanızda kalsın. Bunu sevdiniz, çektiniz, buna emek verdiniz. Bu tespihi 6 ay kullandıktan sonra, bak bunu yazın bir köşeye. 6 ay kullandınız bu tespihi, elinizde gören diyecek ki bu Osmanlı mı, eski mi, ateş mi, nereden aldın, ne zaman aldın? 6-7 ay çektiğin zaman bu tesbih öyle bir eskiyor ki, öyle bir güzelleşiyor ki pırıl pırıl oluyor. Sen onu seversen bir çiçek gibi, çiçeği ekersin saksıya. Seversen, sevgini verirsen çiçek büyür. Çiçeği sevmediğini gel her gün söyle, ölür. Bak inanın bunlar denenmiş, test edilmiş şeyler. Sen bu tesbih Kuka'da olsa, Katalin'de olsa, ne olursa olsun. Sen bunu seviyorsan, çekiyorsan, buna değer veriyorsan o tespih de sana değer katar. Yani illaki çok pahalı tesbih alacağım, Yusuf Usta'nın tesbihini çekeceğim, edeceğim diye demeyin. Ben de bugünlere kolaylıkla gelmedim. İlk yaptığım tesbihleri ben bedavaya satıyordum, zararına satıyordum. 300 liraya, 250 liraya mal edip 25 liraya, 30 liraya satıyordum. O zaman hiç kimsenin sesi çıkmıyordu. Bugün ben de bir yerlere geldiysem bu rakamları hak ettiğimi düşünüyorum. Kimse de aksini düşünmesin lütfen. Çünkü daha yüksek fiyatlara da yapanlar var. O yüzden zaman akıp gidiyor. Ben sadece sanat eseri yapmaya çalışıyorum. Öldüğümüz zaman inşallah belki birileri hatırlar. Böyle böyle bir çok konuşan usta vardı, işte anlatıyordu, ediyordu. Biz de işte ucundan kulağından bir yerlerden bir şeyler öğrendik diyebiliyorsa ne mutlu bana. Hepinizin işi gücü rast gitsin. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gitsin. Hayırlı akşamlar.